4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 153 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 153 cevabı. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları aşağıdaki cümlelerde yer alan boşlukları kutucuklardaki uygun kavramlarla doldurunuz. Cevap. Maddeler doğada katı, sıvı, gaz olmak üzere 3 halde bulunur. Katı maddeler, akıcı olmadıkları için belirli bir şekilleri vardır. Konuldukları kabın şeklini almaz. Ama sıvı ve gazlar akıcı oldukları için belirli bir şekilleri yoktur. Sıvı maddeler konuldukları kabın şeklini alır. Gazlar konuldukları kabın tamamına yayılır. B. Aşağıdaki tabloda katı, sıvı ve gazlara ait özellikler verilmiştir. Tabloda verilen özellikler hangi madde ile ilgili ise o maddenin altına X işareti koyunuz. Katı maddeler, sıvı maddeler, gaz maddeler. Cevap. Bu yazımızda 4. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 153 cevapları sizlerle paylaştık. Umarız ki beğenmişsinizdir.